Oh, çok tatlısın ama sen. Ama sen çok tatlısın. Hı, ne oldu? Ne oldu? <laughs> Arkadaşların birbirini sevdiğini sonunda kabul etti bak İbo. Bu çok büyük bir gelişme. Bundan sonrasını konuşarak da hallederiz.
Yani sen öyle diyorsun ama bazı şeyler konuştukça Arap saçına dönüyor.
Ne gibi?
Gel bakalım.
O çok tatlısın.
Ya Ayda var biliyorsun. Tanışmıştın ilk geldiğin gün.
Selin arkadaşım.
Biz bir süredir birlikteyiz. E, iyi de gidiyor. Çok hoşlanıyorum. Ama bazı şeyler olmuyor. Ya çok farklıyız. Kafalarımız bambaşka abi.
Nasıl yani?
Beni biliyorsun. Ben doğa insanıyım. Ayda hiç sevmiyor böyle şeyleri. Ben baş başa olalım istiyorum. Onun aklı arkadaşlarında. Sonra etrafı çok kalabalık. Ya Bünyamin abi düşünebiliyor musun? İlişkimiz hakkında herkesin bir yorumu var.
Siz İbo'cum ilişkinizdeki ilk düzlüğe gelmişsiniz.
Yani o ne demek ki?
Sizinki yıldırım aşkı değil miydi?
Ee, yani hızlı gelişti.
Tamam işte. Bak birbirinize yakınlaşmışsınız ama tanımıyorsunuz. Seviyorsunuz ama kabullenemiyorsunuz. Size de ödevler vereceğim. Mesela randevular hazırlayın.
Randevu.
Evet, sürpriz randevular.
İşe yarar mı ki?
<laughs> Yaramazsa gel ben başka ödevler de veririm. Tofi nerede? Tofi neredesin? Ağzını burnunu kıracağım. Oo, nerede o? Gel oğlum buraya. Allah'ım.
Buyurun, afiyet olsun.
Ama sen de hiçbir şey beğenmiyorsun. O zaman sen bir şey söyle onu yapalım. Tamam ne istersen yapacağım. Ya onu ben hallederim, sıkıntı yok. Sen ne istediğine karar ver. Tamam konuşuruz sonra. Güzelim.
Konuşsaydın İbo. Niye ben gelince kapattın?
Yo, sen gelince kapatmadım. Bunlar ne?
Acıkmışsındır. Yani birlikte yeriz diye hazırlamıştım.
Allah çok iyi düşünmüşsün ya. Otursana.
Arkadaşınla mı konuşuyordun?
Hı hı.
Ar- arkadaşından mı?
Ee, evet, aynen.
İbo ne oluyor?
Ne gibi?
Başkaları da var değil mi? Hepimiz birden idare ediyorsun.
Füze atsaydın Ayda. Yani bayağı bayağı gömdün beni şu an. Yok, anlamıyorum. Nereden çıkartıyorsun bunları?
Arkadaşlarına beni tanıştırmıyorsun. Bir ilişkin olduğundan bahsetmiyorsun. Telefonda gizli gizli konuşmalar, ben gelince kapatmalar, mesaj gelince saklamalar. Kusura bakma İbo, ben bunlara gelemem.
Ayda.
Ne yapıyorsun?
Yok öyle kaçmak. Suçlamasını yapıyorsan savunmasını dinleyeceksin.
Dinliyorum. Ne demek ilişki terapisti ya? İbo biz daha ilişkimizin çok başındayız zaten. Yani şimdiden terapistlik olduysak bence hiç ısrar etmeyelim.
Yavrum öyle değil. Ya ben Selin'le Demir için ayarlamıştım onu.
Ne?
Ya biliyorsun gece gündüz kavga ediyorlar. Selin de çok mutsuz. Bir destek alırlarsa düzelirler diye düşündüm. Bünyamin abi onlara gönderdim.
İbo, ya sen nasıl bir adamsın? Bu yaptığın çok güzel. De ya sen hem bana kızıyorsun başkalarının hayatına karışma diye, e hem de kendin karışıyorsun.
Seninle dura dura huyum bozuldu işte.
Aa <laughs> bak ya. E, Bünyamin Bey'in bizim ilişkimizle ne alakası var?
Şey, e, Selin ve Demir'le ilgili konuşurken ağzımdan bir şeyler kaçırmış olabilirim.
Ha. Nasıl şeyler?
Şey, birbirimizi yeni tanıyoruz gibi. Herkes biraz fazla ilişkimizin içinde gibi şeyler.
Hı.
O da onlara ödev verirken bize de verdi.
<laughs> Ödev mi? Ne demek ödev? <laughs> E, ama bu yani biraz...
Yok, olmaz dedim zaten. Başka bir şey düşünecek.
Yani...
Yani.